Siz bunları istiyor musunuz? Pinterest'ten ya da I M iki yapabilirsiniz, kendi isteğiniz. Buraları atlayabilirsiniz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Ve şuradan indirebilirsiniz. Şu görüntüyü indire basın. Şimdi daha fazlaya basın ve oluştura basın. Şimdi yazan yere basın. Ondan sonra yazan yere basın. Sonra Classics yazan yere basın. Aşağı inin. Upload diye bir buton var, ona basın. Upload diye buton var, ona basın ve galeriden istediğinizi seçin. bir milyar ol üç bin yüz altmış üç yazan yere büyük harfle yazın. Bazen olmuyor. Şimdi şuraya basın. Tekrardan upload yazan yere basın. Tekrardan yazın. Ve olduğu izlediğiniz için teşekkürler.